Üçünüz de dil eğitimi veren bir okulda okumuşsunuz. Ama hangi dilleri bildiğinizi belirtmemişsiniz.
Şöyle ki saygıdeğer işverenimiz, sınıftaki İngilizce bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin iki katından 5 fazlaydı.
Evet. Ayrıca hem Fransızca hem de Almanca bilenlerin oranı ise
Lafı dolandırmayın oğlum. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz?
her iki dili de bilmeyenlerin sayısı 3'tü saygıdeğer işverenimiz.
Kalkın gidin lan buradan. Hey Allah'ım ya. Memlekette adam akıllı çalışan yok mu? Hepsi mi gerizekalı olur?
Müdür bey, müsait misiniz?
Yine ne var lan? Niye işinin başında değilsin?
Müdür bey, benim bir mazuratım vardı da.
Neymiş? Çabuk söyle. İşim gücüm var.
Şöyle ki maaşım yetmiyor.
Maaşın mı yetmiyor? Ne kadar alıyorsun ki sen?
5000 lira ama bahşişlerle 2000 lira oluyor.
Ne? Bahşişlerle nasıl 2000 lira oluyor?
Ben bahşiş bırakmayı çok seviyorum. Bol bol bahşiş bırakıyorum her yere.
Öf, çıkar mısın lütfen dışarı?
Peki çıkayım. Rahatsızlık verdiysem özür dilerim müdür bey.
Lan o masaya bıraktığın parayı da alır mısın?
Kendinize bir şeyler alırsınız müdür bey.
Al lan o parayı, çık git lan buradan.